Afyon'un Sultandağı ilçesine bağlı Kavaklı köyündeyiz. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Ee, bu köye yaptığımız üçüncü proje. Dün akşam tamamladık. Şimdi denemeye geldik. Sistemi çalıştıracağız, test edeceğiz. Ee, sistem dört adet dört yüz otuz watt panelden oluşuyor. Ee, panellerimiz C V Enerji'nin panelleri. Bu çift taraflı üretim yapan panellerden. Yerden yansımayla yüzde yirmi daha fazla verim artışı olduğu söyleniyor C V Enerji tarafından. Ee, burada kullanıcı yere beyaz çakıl döşerse muhtemelen faydasını görecektir. Sehpayı dün burada kaynakladık. Panellerimiz gayet güzel, estetik oturdu yerine. Yönümüz de harika. Sürücümüz bir buçuk beygir gücünde. Panelde gelen D C akımı alternatif akıma çeviren motorumuz e, trifaze. E, motor için gerekli voltaj ayarlarını yapan özel bir sürücü. Pompamız, daha doğrusu motorumuz doksan altı voltla çalışıyor. D C bardan yüz elli iki, yüz, yüz kırk iki yüz volt arasını kabul eden e, bir motor. Daha doğrusu sürücümüz bunu, bu değerleri kabul ediyor. Motora göre uygunlaştırıyor. O şekilde e, sistem çalışıyor. Buradan açıp kapatıyoruz sistemi. Evet, şimdi çalıştırdım ben. Güneşimiz çok iyi bugün. Evet, sesler gelmeye başladı. Of, geldi. üç bin sekiz yüz R P M'de çalışıyor. Çalışıyor sistem. Burası erik, elma e, bahçesi. Karışık kiraz da var. Evet, suyumuz çok çok iyi. Şu anda sekiz ton suyumuz var. Gayet güzel. Ee, buradaki farklılık diğer iki projede aynı burası. Buranın, bu köyün insanı nedense şuradan elimden de anlayacaksınız. Dar e, kuyu yapmışlar. Yani kuyuya saldıkları boru çok dar. otuzluk diyorlar buna. iki inç pompa anca şeyin içerisine, kuyunun içerisine. Su çok fazla. E, altı metrenin altına indiği için dışarıdan çekemiyorlar. O yüzden bizim pompalar gayet güzel iş yapıyor. Evet, bahçe sahiplerine hayırlı olsun.